Devam edelim.
Devam edelim.
Senin kendini geliştirmek için yaptığın rutinlerin, işte mesela onu yapmazsam asla olmaz dediğin şeyler var mı?
Var. Her şeyi merak etmek. Her şeyden haberim olsun. Onu da öğreneyim. Burada ne varmış?
Onu da öğrendim.
İşte kim gol atmış, kim şampiyon oluyor? İşte hepsi yani bütün finansta kim bakan olmuş, işte faiz ne olmuş, kredi ne olmuş, kimin yeni kitabı çıkmış.
Hı hı. Her alanda varım diyorsun yani.
Evet yani böyle her şeyi merak ediyorum. Böyle tek bir alan yengeç.
Burcun ne?
Hep bir tek bir alan üzerinde değil yani. Çünkü e, bazen hani böyle internette açınca işte bütün o Chrome sekmelerinden bir sürü şey açıyoruz ya, bir şey arıyoruz aslında. Reklama mı girdi, ona mı güldün?
Yo hayır, benim benim orası nasıl oluyor biliyor musun?
Ha, okey. <laughs> Internet Explorer.
Böyle gözükmüyor, hiçbiri basamıyorum bile artık bir yerden sonra.
Çünkü Internet Explorer diyecektim. Tam bir doksanlar şeyi olarak yani yaşım ortaya çıkmasın diye.
Aha.
Google Chrome'da böyle Facebook dedim evet.
İyice. Facebook, Facebook dedin zaten yani o kadar geçmişe gittik.
Dün kapatmayı düşündüm Facebook'u.
Hayır canım, o lazım reklamlar için falan da lazım.
Sonra yine olmadı. Evet o, o Instagram ona bağlıymış diye yine kapatamadım yani.
Meta. Hı hı. Evet.
Ee, oradaki sekmelerden işte böyle bir, bir şeyi arıyorum. Bir şeye basıyorum, buluyorum. Ona bakarken oradan başka bir sekme, başka bir sekme, başka bir... Ya günün sonunda bakıyorum ki orada on beş tane şey açılmış. Zihnim de öyle yani. Bir şeyi merak ederken oradan başka bir şey buluyorum. O bence beni hep besleyen bir şey. Çünkü böyle rutin olduğu zaman e, ya bazı insanlar mesela odaklanarak kendini geliştirirler. Benim maalesef bir odak noktam var, yok ve çok isterdim yani böyle bir şeye fokuslanayım.
Yok.
Geri kalan her şeyi ekarte edeyim.
Soyutlayayım.
Ee, buna bir saat ayırıyorsam o bir saati verimli bir şekilde geçireyim ama yok. Yani akşam mesela ben gündüz de tasarım yapamam. Gündüz hep böyle sıradan işleri, yani daha böyle bürokratik işleri yaparım.
Günlük.
Ama ne zaman böyle akşam olur, işte böyle bir ya mum ışığında ya böyle bir güzel bir lambader açıp.
Çok romantiksiniz.
Tabii tabii çok o işte özel hayatta bulunamayan romantizmi tasarımda <laughs> aramak diye bir şey yani.
<laughs>
Böyle bir işte güzel bir ne içiyorsam onun kadehini, bardağını, bir şeyini alıp bir şeyler atıştırıyorsam onu eskiz defterimi alıp öyle araştırma yapmayı seviyorum. Ama çok uzun bir odaklanma süresi bu işte. Yani onda başlıyorum, ikiye üçe kadar falan e, hep onunla hasbihal ediyorum.
O yüzden e, isterdim ki daha kısa sürede daha planlı gidebileyim. Ama o zaman da galiba tasarımcı olamazdım diye düşünüyorum. Tasarlayamazdım diye düşünüyorum daha doğrusu.
Bence de zaten sen, senden çıkan o güzel tasarımlar da bence bu romantizmden, bu zihninin aslında doluluğundan bile çıkıyor olabilir yani.
Yani hikayeleştirmeyi daha çok seviyorum.
Evet.
O hikaye de bence o saatlerde olan bir şey. Çok denedim çünkü gündüz ben bunu yapabilir miyim diye. Ama zaten sürekli telefon çalıyor, kapı çalıyor, ofiste biri geliyor, bir şey soruyor.
Mümkün değil. Nuri geliyor falan değil mi ya?
Nuri geliyor, <laughs> evet. Nuri gene geliyor yani. Ama mesela çok saygılı oturuyor yani şeyin başında böyle uyuyor.
Ay.
Çok tatlı o.
Ay harika. Peki senin e, çok fazla aslında markalarla işbirliği yaptığını da biliyorum. Bu işbirliği işte beraber etkinlikler olsun, çekimler olsun vesaire. E, biraz onlardan bahseder misin? Diğer markalarla girişimci olarak nasıl işbirlikleri yapıyorsunuz?
Ee, benim için bir ihtiyacı cevap vermesi çok önemli. Yani bir üniversite girişimi olabilir bu, ee, bir etkinlik olabilir, onların sponsor olduğu, benim konuşmacı olarak kendi bilgilerimi paylaştığım alanlar olabilir. Yani sadece işte bir, e, nasıl söyleyeyim, bir ürünü ön plana çıkarmak için işte bugün şuradayız, bu markanın da şu ürünü var, bunun da işte özelliği çok iyiymiş. Böyle anlatarak değil, gerçekten mesleki kriterler içerisinde biz o ürünü kullanırken başımıza neler geliyor, o ürünü hangi müşterimizde kullanmışız, niye onu tercih etmişiz, kısa ve uzun vadeli yararları ya da zararları, yani olumsuz yönlerinin de konuşulması gerekiyor, şeffaf olunması gerekiyor. Genelde markalarla işbirliği yaptığımız zaman onlara dikkat ediyorum. Gerçek olsun yani.
Evet.
Yoksa çok, özellikle Instagram'da çok denk geliyorum. O hiç bana göre olan bir şey değil. Kullanmadığım ya da hiç markasını bilmediğim bir şeyin işte bugün de şuradayız, işte bugün de burayı gezdik, bu markanın şu ürünü varmış deyip arkadan sadece ses olarak paylaşılan şeyler hiç bana göre değil. Benim içten, benim paylaştığım şey içten, benim içimden gelmesi gerekiyor.
Ve geçmiyor da bence zaten.
Bence de geçmiyor.
Seninki geçiyor yani. Ben hani okurken okumaya devam edebiliyorum ya da izlerken seni anlattığın şeyi gerçekten keyifle dinlemeye devam edebiliyorum. Yani bu kesinlikle
Evet, bende bir şeyinin olması önemli. Yoksa sadece işte bir ajans bir metin yazsın, ben de onu birazcık değiştireyim. Yokum ki ben onun içerisinde yani. Ayrıca da samimi değil. Yani samimi olmayan bir şeyin o firmalara maddi anlamda katkısı da yok. Ya şunu da kabul edelim, tabii ki de işbirlikleri olacak, reklam, pazarlama, bunların hepsi zaten ya zaten kendi kişisel marka bilinirliğimiz ve pazarlamamız, pazarlamamız, satış stratejimizin olması gerekiyor.
bence. Farz.
Bizim olurken markaların böyle konularda geri planda zaten kalmaması lazım. O yüzden şeffaf olmak çok önemli. Her markanın da işbirliğini kabul etmiyorum açıkçası yani. Biraz orada seçiciyim.
Çok güzel. Çok da değerli bence yani.
Am, peki bu girişimcilik yolculuğunda böyle aldığın en büyük ders, ya bunu hiç unutmuyorum falan. Hani bundan sonra <laughs> hani belki dönüm noktan olan bir şey var mı?
Var.
Anlatabilir misin? <laughs> Yani anlatmak ister misin?
Çok kısa anlatayım. Yo yo anlatırım.
<laughs>
Çok kısa anlatayım. Ee, benim tam bu girişimcilik serüvenine, e, daha sonra bununla ilgili bilgi sahibi olmaya başladığım dönemde İnanç Ayar vardı. E, bir yaşam felsefesi olarak girişimcilik diye podcast serisi vardı ve bu podcast serilerini şeyde yapıyordu. Pandemi döneminde yapıyordu. Yani işte herkes evde ekmek tarifi verirken <laughs> ben her gün yürüyüş yapıp kulaklıktan onu dinliyordum. Ee, en önemli ondan öğrendiğim şey işte o yaptığımız her işin bir ihtiyaca cevap vermesi. Girişimciliğin en temel esaslarından birinin o olması. Ee, bir de onun böyle ara ara konukları olmuştu. İşte birkaç bölüm sonra ortaklıkla ilgili bir e, konuğu olmuştu. İşte biriyle ortak olmadan önce dikkat edilmesi gereken şeyler diye. Bizim aklımıza hep şey geliyor ya, işte ben tasarımı yapayım, finansör olabilir ya da işte melek yatırımcılıkta da öyledir yani. Sen fikri bul, bir de senin melek yatırımcın vardır gibi. Bu mesela kesinlikle yanlış bir ortaklık biçimiymiş. Gerçekten e, önceden gelen yapısına, o yani başka işlerdeki başardığı işlere, oradaki tut-, durumuna, tutumuna, sürdürülebilirliğine, kendi işine olan katkısını ortak olan işe nasıl katacağını bilmesiyle ilgili e, geriye dönüp baktığım zaman mesela benim bununla ilgili yanlış karar verdiğim bir süreç vardı. Onunla ilgili mutlaka geriye dönüp bu detayları tekrar okurdum. Yani orada o kadar güzel, yani şeyle Ozan Dağdeviren'le birlikteydi yanlış hatırlamıyorsam.
Analiz etme. Ben de dinleyeceğim, hiç duymamıştım.
Spotify'da podcast kayıtlarından bulsunlar.
Evet.
E, İnanç Ayar'la Ozan Dağdeviren'in ortaklıkla ilgili e, bir ortakta olması gereken özellikler diye. Ben onu dinleyip öyle kendi bildiğimi okumuşum.
Okudum. Hı hı.
Ya kendi bildiğini okumak işte iyi bir şey. Yani yine arkasında duruyorum onun ama.
Çünkü oradan da bir şeyler aldın çıktın.
Tabii.
Çok büyük dersler belki.
Yani şu anda bir daha mesela öyle bir yapı düşünmem yani. Onun gibi.
Anladım. Çok güzel.
Deneyim.
Teşekkür ederiz. Am, şimdi biraz da böyle öğrencilerle ilgili bir iki sorum var. Hani çünkü seni çok fazla takip eden öğrenci olduğunu da biliyorum. Ee, özellikle iş başvurularında senin bununla ilgili çok güzel LinkedIn yazıların da oluyor bu arada. Her iş görüşmesi yaptıktan sonra da böyle özellikle o gün <laughs>
Hmm. Sinirleniyorum. <laughs>
o günün highlightlarını falan paylaşıyorsun.
Sinirlenmesem? Evet.
Yani iyi yönleri, kötü yönleri, kişilerin görüşmeleri vesaire benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Ee, sence iş başvurularında portfolyolar nasıl olmalı? Yani o portfolyoların en çok dikkat edilmesi gereken içerikleri ne olmalı?
Ee, portfolyosuz, portfolyosuz gelmesinler <laughs> yani bir zahmet yani.
Hala portfolyosuz. Portfolyo olmalı <laughs> mesela.
Ya hala mesela bunu da bir, bu arada insan kaynaklarının danışmanlığında çok e, yetenekli bulduğum ve fikirlerine çok saygı gösterdiğim bir arkadaşım var. E, o bana çok enteresan bir şey söyledi. Ben çok katıydım o konuda. İşte fotoğrafsız C V'ler geliyor diyordum mesela. Hayır gelebilir diyor. Fotoğrafsız C V gelebilir diyor. İşte sen yüzüne bakarak seçmeyeceksin diyor. Ya o kadar onunla çelişiyorum ki o konuda. Çünkü benim hayal ettiğim çalışanımın ya da birlikte çalıştığım ekip arkadaşımın olması gerektiği kriter tabii ki güzellik algısı vesaire değil. Ama birini işe davet etmeden önce onun kim olduğunu görmek isterim yani boş bir beyaz sayfa görmekten ziyade.
Evet.
Bence fotoğraflı C V'ler olmalı kesinlikle. Onu hala savunuyorum.
Ben de bunda seninle aynı fikirdeyim.
Ya görmemek bilinmezlik.
Bana bir enerji geçmesi gerekiyor çünkü yani.
Bir de tabii bunu şey için, ya bu, bunun çok trajikomik bir tarafı var. Niye fotoğrafınız yok diyorum mesela. Sosyal medyada paylaşmak istemedim internette diyor. Ya internette senin yani her şeyin var. Yani bunu saklaman, gizlemen böyle bir şey yok. Kimse buna ulaşamayacak, bu benim özel alanım demen gibi bir şey yok. Yani mobeselerden bile her yerde takip altındasın yani. Senin hiçbirimizin özeli yok artık.
Evet.
Dolayısıyla bu da biraz böyle enteresan bir yorum geliyor bana. Portfolyosuz başvurular oluyor. Ona da çok şaşkınım. Yani bir mimarın e, C V'si onun portfolyosu olması gerekiyor. Oradaki yaptığı tasarımı, çözümlerini, işte renk detaylarını, teknik detayları ya da o portfolyoyu hazırlarken nasıl bir tasarım dili kullanmış, ne kadar özenmiş, nasıl anlatmış, böyle anlatması lazım. Ee, bir tek portfolyo ile ilgili e, biraz çekinerek yorum yapmamın sebebi şu. Bazen öğrenciler özellikle o tasarım ofisinde çalışmak için o e, ofise uygun tasarımlar yapabiliyorlar. Yapmalılardı bu arada. Yani ben mesela sade tasarımların net, yalın, e, o yaptığı projeyi bir evet pazarlama stratejisiyle birlikte anlattığı şeyleri keyifli buluyorum.
Öne çıkarım belki.
Bazen bir portfolyo dosyası geliyor, inanılmaz renkli. Yani proje mi acaba onundu, yoksa arkasında kullandığı renk detayları mı onundu, grafiker miydi?
Karmakarışık.
Yani o bambaşka bir şeye gidiyor yani. O yüzden orada da biraz çekimser yorum yapmayı tercih ediyorum ama her zaman yalınlık, sadelik hem kaliteli bir duruştur hem de ne istediğini karşı tarafa en doğru anlatmak için iletişim yöntemidir. Ee, beni çok sinirlendiren bir şey. Başvuru açıyoruz, ilan açıyoruz. Şey zaten geçtim. Yani Türkiye'deki ekonomik duruma bağlı olarak da insanların şansını denemesine artık çok kızmamaya, gönül koymamaya çalışıyorum. Benim ilan kriterimde on tane kriter var. Başvuranın kriteri üçünü sağlıyor ama yine başvuruyor.
Bir şey söyleyemiyorum.
Deniyor, evet.
Evet, bu ekonomi içerisinde saygı duyuyorum. Bu kadar üstten bakmaya da gerek yok. Ama e, başvururken ya bir metinde bir hani merhaba Sinem Hanım ya da Sinem Özlük İç Mimarlık ekibi, işte ben şu ilanınıza başvuruyorum, şu kişiyim. Değerlendirirseniz geri dönüşünüz olursa sevinirim. Bu kadar cümle.
Başvur geç ama. <laughs>
Başvur geç, bir de mail atıyor. P D F dosyası var sadece. İşte x y z et hotmail nokta com ismi de bir şey de yok.
Hı hı.
Yani bir merhaba yok, bir şey yok. Yani sonuçta kurumsal hayat olması gerekmiyor ama bir mailleşmeye üniversitelerden hakimler.
İletişim yani, evet.
Bizde yoktu o kadar projeleri hocalarımıza maille attığımız dönemler ama onlar atıyorlar. Öyle bir nesilden geliyorlar. Dolayısıyla bir zahmet edip de orada bir merhaba yazması benim için nezaketli bir durum. Yani o nezaket zaten başlı başına benim için çok önemli bir konu.
Zaten onu da soracaktım aslında sana. Mesela özellikle en çok dikkat ettiğin kriterler neler iş başvurularını değerlendirirken ya da ekibe yeni alacağın kişide?
Evet, yani zamanda gelmek tabii önemli bir detaydır ama sonuçta İstanbul burası. Yani ben de her yere geç kalıyorum. Bir de yani söylüyorum ben geç, beni böyle kabul edin diye de <laughs> söylüyorum yani. Hiçbir yere vaktinde gidemiyorum. Kendim de o <laughs> yapıda değilim yani. Sadece İstanbul trafiğiyle alakalı değil. Aman beni de böyle sevin canım. <laughs> Yani tek kusurum olsun.
Seni böyle seviyoruz Sinem.
<laughs> Yani geç kalabilirler.
Uçaklara yetişebiliyorsan gerisi okey.
Ya işte orada çok büyük bir sahtekarım.
Ben bir ara uçaklara bile geç kalıyordum yani.
Onunla, onunla yüzleşmek yakın zamanda beni çok e, üzdü. Çünkü gerçekten hiçbir uçağı kaçırmıyorum.
Hı hı.
Ne kadar uykusuz olsam da sırf gezeceğim diye o şeye ciddi bir motivasyonla hazırlanıyorum. Kalkıyorum, gidiyorum, saçım başımı yapıp havalimanında böyle boş boş oturuyorum. Ya onun motivasyonu işte farklı bir şey demek ki. Ama tabii diğer tarafta benim eksi yanlarımdan biri. Nezaket konusu çok önemli. Yani geç kalabilir, haber versin geç kaldığını, olabilir. Yani o sırada bizim başka bir işimiz olabilir. Ee, işte o portfolyoyu gönderirken de bir iki metinde bir şey yazsın. Üslubu güzel olsun. Yani biraz narin, nezaketle ince bir duruş sergilemelerini rica ediyorum başvurdukları zaman. Geçenlerde de şöyle bir şey oldu. İlk iş başvurumuzda bunu yapmamıştım ama yine baktım isimsiz şey var.
Başvuru.
Sadece benim ofisin mail info adresini U S B disk olarak kullanmışlar depolama amaçlı. Hiçbir şekilde içinde şey yok. Ya kimin başvurduğu falan onunla ilgili bir şey yok. Sadece P D F dosyası gelmiş. Ben de herkese özellikle cevap yazmaya gayret ediyorum ki hani gerçekten bazen çok gönüllü olanlar oluyor. Biz de çalışmak istiyoruz sizle diye. Çünkü ben çok çalışanlarımı ön plana çıkartmayı, onları deneyimlerini aktarmayı da seviyorum.
Onur etmeyi de çok seviyorum.
Evet, içimden ya onlar bu arada bunu sağlıyorlar. Gerçekten e, iyi elemanlar bence seçiyorum. Ya eleman demek istemiyorum. İyi ekip arkadaşları seçiyorum. E, ben onlara bir şey verdiğim zaman hep üzerine bir şey koyuyorlar. O benim için çok kıymetli bir şey. O yüzden de ön plana çıkarmaya, motive etmeye çalışıyorum. E, bu boş gelen maile Ben de boş mail gönderdim cevap olarak.
Cevap olarak.
Sonra bu maile cevap yazmışlar. Mailiniz boş geldi diye. Ya mailiniz boş geldi diyene kadar merhaba Sinem Hanım deseydin yani.
Utanmadan.
Hani demek ki yazabiliyormuşsun.
Evet.
Demek ki böyle yapabiliyormuşsun. İşte ben, sen benim ofisime nasıl davranıyorsan ben de sana öyle davranıyorum. Buradan bir şey çıkarman lazım. Bunu iki kişiye yaptım böyle. İkisi de geri döndü.
Alana ama işte yani hani.
İşte bundan bir şey öğrenmeleri lazım. Öğrenmiyorlarsa da yapacak bir şey yok. Herkes de her şeyi öğrenemezler.
Umarım bunu izleyip öğrenirler yani.
Yani belki kimse onu, iki kişi onlar. Onları yazdım.
Şaka gibi ya. Gerçekten çok ayıp ama. Çok ayıp yani.
Öyle.
Neyse.
E, şeyler var yani haber, yani bir gün kararlaştırıyoruz, saatini konuşuyoruz, şu saatte görüşeceğiz.
Hı hı. Haber verme. Ay ben de ona deliriyorum.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Mesaj yok. Arıyorsun açmıyor falan bir de yani.
Evet. Ve bu sadece bizim sektörümüzde olan bir şey değil.
Arkadaşlar. Sonra ağlamayın iş bulamıyoruz diye.
Ya evet, öyle de bir öyle de bir şey var maalesef yani.
Evet. Ya ben hep şey diyorum yani sen değer vereceksin çalıştığın kuruma, kurum da sana değer verecek ve birbirinizi büyüteceksiniz yani. Hani başka türlü kimse gelişemez çünkü.
Aynen öyle. Evet.
Ne sen şirketi büyütebilirsin o değerli ekip arkadaşları olmadan, ne onlar bir yerlere gelebilir senin onlara kattıkların olmadan ya.
Aynen öyle. Ya benim hep bununla ilgili örnek anlattığım, şimdi de bir stajyerimiz var. Ondan da gerçekten çok umutluyum. Ee, diğer yeni e, ekip arkadaşımızdan da yani hakikaten gelecek vaat ediyorlar. Sorduklarıyla, merak ettikleriyle, sorumluluk almalarıyla, küçük detaylara takılmamalarıyla. Yani benim iki sene önce bir çalışanım, e, ekip arkadaşım vardı, Elif. Ee, ve LinkedIn'de, aa evet belki bir araya gelmişsinizdir, doğru.
Elif tanıyorum. Ya bir de şey sen çok güzel bahsediyorsun hep ondan o yüzden.
Evet, çok, çünkü kendini çok ciddi geliştirdi ve çok hızlı geliştirdi yani. Çok saygılıydı, çözüm odaklıydı, çok zor zamanlardan geçtik. O zor zamanların hiçbirisinde ofisi asla yani yalnız bırakmadı. İşleri, müşterileri. Bu çok çok önemli bir değer. Ee, belki de hayatım boyunca bir daha öyle bir çalışanım, ekip arkadaşım olmayabilir yani.
Umarım olur. Yani umarım olur ama ya.
Ee, ama böyle hakikaten gönlümüzde yeri ayrı ve sonra o başka bir yerde çalışmaya başladı. Orada da işini aynı şekilde, aynı özveriyle yapıyor. Benim nasıl bir çevrem varsa o çevreyi ben onunla paylaşıyorum. Yaptığı işlerde öneriyorum, tedarikçi arkadaşlarıma yönlendiriyorum. Çünkü onu istiyor yani, öyle bir bakış açısı var.
Çok güzel.
Ve buradan diyor ki karşısına çıkan her insan için ben buradan nasıl bir fayda sağlayabilirim? Böyle girişimcilik böyle bir şey işte. Ya burada miadını tamamladı benim ofisimde. Bir şeyler daha öğrendi. Şimdi başka bir yerde devam ediyor. Ondan sonra kendi ofisini kuracak. Veya yurt dışına gidecek, başka bir şey yapacak.
İnşallah. Ve gerçekten gittiği yere de değer katacak yani yaptığı işe de.
Evet.
Çok kıymetli.
Kibariye peçetemle devam ediyorum. Sevdim.
Em, benim sorularım bu kadardı.
Ay biraz daha sor.
Doy doymadın mı? Soruyorum.
Hayır, biraz daha sor.
Ee, bu akşam ne yapacaksın?
<laughs> Muhasebeciyle buluşacağım.
<laughs> Bak bugün pazar bu arada.
Evet, evet gerçekten.
Girişimcilik nasıl bir şey? Bir de insanlar anlamıyor Sinem. Yani
Ha, cumartesi pazar çalışmayın. Çalışmayın, okey. Herkes girişimci olmasın.
e, evet yani akşam niye te- işte çalışıyorsun bilmem tatilde niye çalışıyorsun hani çünkü çalışmak zorundayım yani.
Ya bu zaten böyle işte dokuzda başlayayım, altıda ben bu konuyu kapatayım gibi bir şey değil.
Off yapamıyorsun, orada öyle bir düğme yok yani.
Evet, eğer kendi işine bir katkıda bulunacaksan şuradan çıkalım arabayla gideyim.
Evet.
Yoldayken de aklıma bir şey geliyor. Yol, yolda gelir, geldi aklıma bir LinkedIn'le ilgili bir şey yazmak geldi mesela. Ya da işte buradan çıkınca muhasebeciyle görüşeceğim. Çünkü hafta içi çok ciddi yoğunluğumuz oluyor. Onun da müsaitliği şimdiydi. Ya bunu şimdi yapmamam için kendi özel hayatımdaki dinamikler arasında iki saat ayırmamda bence bir sakınca yok. Ama olduğu zamanlar da oluyor. Onu da ona göre programlıyorum.
Değil mi? O- Onu da ona göre ayarlayıp ona göre zaman yaratıyorsun bir şey.
Bu en çok tavsiye edeceğim şeylerde. Bunu başka bir e, eczacı olan başka bir arkadaşımla geçen gün konuştuk.
Ay pardon. Çok özür dilerim.
E, hep bu şeyi kıyaslıyorlar ya, biz yeni mezunuz işte şu rakama çalışmak istemiyoruz diye. Yeni mezun olmak e, o işi, ya mesela biz bir ünvan sahibiyiz, iç mimarlık ünvanımız var. Sen de iç mimarsın ama aynı hikayelere sahip değiliz. Yani senin uzmanlık, mesela ben tiny house tasarlayamam. Sen bu konuda kendini geliştirmişsin ve bunu biliyorsun. İşte ben showroom tasarlıyorum. Belki sen bununla ilgili daha az şey biliyorsun ya da daha çok şey biliyorsun.
Hiç. Sıfır. <laughs> Evet.
Yani bu ünvanın olması o işi tamamıyla ve eksiksiz yapabileceğin anlamına gelmiyor mezun olduktan sonra. Bu işin teknik tarafını öğreneceksin, sahaya gideceksin, şantiyeye gideceksin, bakacaksın işverenlerin müşteriyle nasıl bir iletişim kuruyor, nasıl işi bağlıyor, muhasebe tarafları neler. Yani bunların hiçbirisini senin üniversitede öğrenmene imkan yok.
Proje yönetimi, sorun yönetimi, problem çözme becerisi, zaman yönetimi, hani o her şey yani.
Evet. Ya dolayısıyla belki bana kızacaklar ama yani birinin bu gerçekleri de söylemesi gerekiyor. Yani yeni mezun birisi bu donanımda olamayabiliyor. Ben buna çok gönüllü bir ofisim. Diyorum ki gel öğreteceğim sana ama yeter ki öğrenmeye açık ol. Yani bana dokuzla altı arasında çalışacağım, ben altıya bir geçe burada değilimle gelme. Ben çünkü böyle öğrenmedim. Ve başarılı olmuş insanların hiçbir hikayesinde dokuzla altı arasında ben işte çok iyi girişimci oldum. Böyle bir şey okudun mu yani? Hangi kişisel gelişim kitabında var?
Asla, asla. Evet.
Demiyorum ki kendimizi paralayalım.
Evet.
Ama birazcık fedakarlık etmek, birazcık tamah etmek, işte o bir dakika daha geç çıkıyorsan o işten, oradan ne öğrendiğine bakman gerekiyor. Fedakar olman gerekiyor. Ondan sonra başarı gelecek arkasından. Ondan sonra ciddi referansların oluşacak arkanda. O yüzden e, işte bir iç mimarın alması gereken tabii ki de belirli bir maaş var. Bir mühendisin alması gereken belirli bir maaş var. Demiyorum ki asgari ücretle çalışsınlar. Ama mesleğe başladıkları ilk yıllarda Doğru ofisi seçip oradan alabildiklerini alıp ondan sonra diğer ofise geçince bak ben bu kadar donanımlıyım, bana bu kadar mı teklif ediyorsun? Ben bunun biraz daha fazlasını hak ediyorum diyebilmek gerekiyor.
Diyebilmeli. Evet.
Öyle gidip sadece ben iç mimarım ve bu maaşı hak etmiyorum, LinkedIn'e de bunu yazayım. Yaz. Yani hiçbir önemi yok işte. Yani insanlar okuyup ciddiye almıyorlar ondan sonra.
Evet.
Biraz böyle realistik düşünmek gerekiyor. Ya kızmasınlar bunu söylediğim için.
Ben seninle çok aynı fikirdeyim bu konuda ya.
Birinin bunu hakikaten söylemesi gerekiyordu. Çok toz pembe anlatıyorlar çünkü işte. Aa, tabii ki de asgari ücret çalışmasınlar falan diye. Tabii ki çalışmasınlar.
Tabii ki de çalışmasınlar bunu.
Ama ya bunu düşünene kadar şunu düşünsünler bence. Ee, bir yere başvurdukları zaman sosyal hakları, S G K girişleri maaş üzerinden mi yatıyor yoksa elden mi yapıyorlar? Bence bunu sorsunlar önce. En önemli şey bu. En büyük emek hırsızlığı bu yani. Ben çok iyi ofisler biliyorum. Çok marka, çok ödüller almış mimarlık ofisleri biliyorum. Elden maaşlarını veriyorlar birçok kişinin.
Sigorta yapmıyorlar. Sigorta yapmıyorlar.
Ya sigorta yapmıyorlar, aynen öyle. Ya da işte belli bir miktarını asgarisine yapıyorlar. Bence bunun peşine düşsünler. Bu konuda cesur olsunlar. Sinirlendim.
Sinirli bitirmeyelim ama yine de ya.
<laughs> Sinirlendiğime göre
<laughs> Güzel. Pozitif ve mutlu bitirelim lütfen.
sinirlendiğime göre akşam LinkedIn'de bir yazı yazarım.
Hadi bakalım. Yolda varken.
Ne zaman yayınlanacak?
Ee, iki hafta sonra. İki hafta sonra.
Tamam, okey. Sevindim. Ay çok güzel oldu, harika.
Sana da bir YouTube kanalı açalım. <laughs> Ama yok, sen yazı <laughs> orada var ya.
Ya işte yazar mı olayım, YouTube mu? <laughs> Podcast istiyorum ya.
Aa, yapalım.
Podcast aşırı istiyorum çünkü e, hep başka sektörlerdeki arkadaşlarımla konuşmak istiyorum. İşte otomotiv sektöründe çok iyi olan bir arkadaşım var, onunla. İşte yazar olan, mimar olan, işte başka bölümlerde okuyan veya başka e, ya öğrencilerle de yapmak istiyorum bu arada. Onları da anlatalım, dinleyelim.
Dinlemek.
Ama bir bakalım, bir kurgulayacağız. Her şey zaman yetmiyor.
Hadi bakalım. Önce Fix and Joy.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Ay, bilmiyor anne.
<laughs>
Ay çok keyifli. Seninle sohbet etmeyi çok seviyorum.
Ben de evet, gitmesen keşke.
Gerçekten.
Muhasebeciyle gelsen bir şeyler içsek.
Evet. Evet ama Hatay'a gidiyorum şu an.
Hatay daha önemli, oraya git.
Tamam. Gidiyorum. <laughs> Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Umarım siz de keyif alırsınız ve gerçekten Sinem'in paylaşmış olduğu çok önemli değerlerden e, alabildiğinizi alırsınız diye gerçekten ümit ediyorum. E, LinkedIn'de mutlaka takip edin. Sizi bağlantı kurmayı kabul etmese bile onu takip edin.
Ya ederim ederim.
<laughs>
Ederim ederim. Herkese ediyorum. Yeter ki evet yorum yapsınlar.
Ve yazın, sorun. Evet.
Yeter ki fikirlerini belirtsinler. Çok önemli. Hiç çekinme.
Çekinmeyin.
Ama niye çekinecekler ya? Ne olacak? Atatürk'ün LinkedIn'i olsaydı da yazsaydı keşke.
<laughs> Ay.
Yok yani. <laughs> Ulaşmak bu kadar kolay <laughs> olabilirdi yani.
Ay.
Ay adamın şeyi kilitlerdik. <laughs>
Bilgisayarı çöküyor, LinkedIn çökerdi biliyor musun?
Ya Ekrem İmamoğlu'nun öyle mesela, o yazıyormuş gibi altına böyle bir sürü şey yazıyorlar. Ya da Tayyip Erdoğan'ın hepsi öyle. Diyalog kuruyorsun işte Cumhurbaşkanı'nla. Temsilcisi okuyor. Yaz ya, ne olacak?
Evet, belki de okuyacak ona yani, bilmiyorsun.
Belki de sonra başka şeyler de olabilir ama neyse.
Allah korusun.
<laughs> Amin.
Ay. Peki, hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Ulan seni var ya seni, seni var ya.
Aşk kız, aşk.
Oh, sana da alerjim var ama. Sürekli terleyen ünlü kimdi ya elinde peçete? Kibariye. <laughs> Hatırladım şimdi. Sürekli terleyen ünlü oydu değil mi? Böyle elinde şurada tutardı. Var mı şey?
Höpürdetsene. <laughs>
<laughs>
Bir yapsana. Diye. Geliyor mu ses Emre? Ben bir kere yapmışım, o yutkunma sesim falan geliyor videoda, sen biliyor musun?
Kahve böyle içilir. <laughs>
Evet. Okey. üç iki bir kayıt mı? üç iki.
Aa dur. Tamam neyse hadi. Ha okey peki.
üç iki bir kayıt. Herkese merhabalar. Haos Mutfak yeni bölümünden e, sizleri selamlıyorum. <laughs> Ben de takılıyorum ama.
Bazen insan böyle kendine çok ciddi yüklenebiliyor.
Pardon, çok özür dilerim. Rahatsız
Ona da bir isim takalım. Lili olsun onun da ismi. Ee, <laughs> buraları kesiyorsunuz herhalde.
İnsan kendi çok...
Böyle Lili mili konuşuyoruz.
Vallahi bir bilmiyorum yani, keser.
Ha. <laughs> Peki tamam. Kitabım yakında.
Hayır.
<laughs> Kişisel gelişim kitabım yakında.
Buradan Kibariye'ye sevgilerimizi.
<laughs> Ne bir de nereye, her yerine yapıyor değil mi böyle? <laughs> O peçeteyle beş altı saat geçiriyor ya. Şimdi Kibariye şarkısını işte, Kibariye şeyimle.
Sonuna gel.
Çok öptüm ya, aşırı derecede.
Çok öp ya, öp. Ben ben seviyorum ya.
Çok çok sesli oldu.
Ben sevgiyle kapa yani sevgi.
Keşke brunch gelseydi. Nerede?
Branch burada yerde. Dur Branch'la ay korkma.
Çok tatlı ya. Ay çok zevkliydi.
Gel Branch'la kapat.
Terlemem hariç gerçekten Kibariye gibi.
Gel bakalım. Evet.
Gel bakayım.
Hadi bir daha kapatıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Ulan seni var ya seni, seni var ya.
Aşk kız, aşk.
Oh, sana da alerjim var ama neyse.
Salyası yok ablası, burnu bile kupkuru.
Sevdin beni.
Baksana burnu bile kupkuru benim.
Sevdin mi beni?
Çok sevdim.
Ben de seni sevdim.
Ay.
Oo.